Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ehlibeytihi ve ashabihi ecmain. Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, menkıbeler ve ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Büyükler şöyle diyor, insan düşünen canlıdır. Müslüman düşünen insandır. Kur'an'da ise çokça kıssa anlatılırken Araf suresi yüz yetmiş altıncı ayet-i kerimede kıssayı anlat belki düşünürler buyurulmakta. Çünkü Allah Celle Celaluhu kullarının çokça düşünmesini istiyor. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar etsin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine ilhak etsin bizleri diyerek altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşadığımız deprem afeti neticesinde ara vermek zorunda kaldığımız bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesilelerle nasiplendirecek. Rabbim bir daha böyle bir afet vermesin bizlere. Tüm ülkemize geçmiş olsun. Ölenlere rahmet, yaralılara şifa, aç açık olanlara bir an önce hayırlar ihsan etsin. Canlar, bir deprem oldu. Bütün alışılmış ve kabullenilmiş dünya düzenlerini yıktı, geçti. Bir deprem oldu. Küsmenin, kızmanın, kırılmanın ne kadar anlamsız olduğunu adeta omuzlarımızdan tutup kendine gel, hayat çok kısa diyerek sarsarak bize yeniden anlattı. En sevdiğimiz insanların, en sevdiğimiz eşyaların, en sevdiğimiz yemeklerin, en sevdiğimiz mekanların aslında saniyeler ile nasıl yok olabileceğini yeniden kulaklarımıza fısıldadı. Bir deprem oldu. Bizim olduğunu iddia ettiğimiz bedenimize bile malik olmadığımızı, mülkün sadece Allah'a ait olduğunu yeniden haykırdı. Bu kadarız işte. Gücümüzün yettiği yer bu kadar. Kaf Dağı'na kadar uzanır zannettiğimiz burnumuzun büyüklüğü de bu kadar. Hiç ölmeyiz, ölüm bizi hiç bulmazmış gibi taptığımız konforumuzun tanrılığı da bu kadarcık işte. Biriktirdiğimiz paraların miktarı bu. Övündüğümüz evlatlar bu. Bebeksi ciltlerimizin sonu bu. Hepsi ölüme kadar.
Güzel yaşamanın değil, güzel ölmenin önemini görmüş olduk yeniden. İnsana düşen ders çıkarmak bu durumda. Rabbim ben dersimi aldım diyebiliyorsa insan, başına gelen afetler yerini bulmuş demektir. Bundan sonrası kenetlenme, birbirine omuz verme zamanı. Biz ne afetlerin, ne belaların üzerinden geldik millet olarak. Allah'ın izniyle toparlarız. En güzel şekliyle toparlarız. Şimdi gidip sevdiklerimize sarılalım. Onların yüzüne şefkatle bakalım. İyi ki varsın diyelim. Sonra da işin ucundan nasıl tutulur onu düşünelim. Canlar, alacağımız dersler var dedik ya, bir kardeşimiz anlatıyor. Birkaç kere sıkıntı veren, gittim gidiyorum diyen musluk başlığı en sonunda elimizde kaldı. Tesisatçıyı aradım. Şikayetimi belirttikten sonra getireceği parça hakkında bana sordu. Abi hangi musluğu getireyim? Elinde ne var? Üç çeşit musluk var abi. Bir tane ucuz olan var. Müteahhit malı yani. Orta var, bir de pahalı ama iyisi var. Ev sahipleri taktırıyor. Fiyatlarını söyledi, orta olanını tercih ettim. Bir taraftan da merak ediyorum acaba nasıl bir şey gelecek diye. Getirdi ve taktı. Bizim bozulan musluğu eline aldı, evirdi, çevirdi ve abi bu müteahhit malı en ucuzu çok çabuk elinde kalır dedi. Öyle oldu zaten dedim gülümseyerek acı acı. Usta gittikten sonra aklıma müteahhit malı kavramı takıldı. Müteahhit, herhangi bir işi vaktinde ve en uygun, en sağlam şekilde bitirmeyi taahhüt eden, söz veren kişi demek. Maalesef bazı müteahhitler ne ahdine sadık kalıyor ne de vaadini yerine getiriyor. Her şeyi süper lüks ve kaliteli yapacağını taahhüt ediyor ama krom zannettiğimiz musluk kararıyor. Kristal cam zannettiğimiz avize plastik çıkıyor. Laminant parke açılıyor vesaire vesaire. Ucuz malla imal ettiği yapıyı uzun ömürlü diye bize yutturmaya çalışıyor. Ağızları öyle laf yapıyor ki susuz yutuyoruz. Onların nasıl bir mal kullandığını ancak bilir kişiler ve tecrübeli kimseler anlıyor. Bir evde kiracı olanlar da müteahhit malı taktırıyormuş. Eğer ev sahibiyseniz daha uzun ömürlü ve kaliteli olanını tercih ediyormuşsunuz. Canlar, aslına bakarsanız dünyada hepimiz kiracıyız. Ama ev sahibi gibi davranıp her şeyin en iyisini, en kalitelisini almak istiyoruz. Belki de yarın öleceğiz ama musluk bataryası en fazla beş yıl, beyaz eşya on yıl, evimiz elli yıl garantili. Tabii deprem olmazsa.
Ahiret aleminin ebedi olduğu dilimizde pelesenktir. Cennette köşklerimiz olacak diye hayal ederiz. O halde kalu belada bizden ahit alan Rabbimizin huzuruna hangi malla, hangi yüzle çıkacağız? Neresinden tutsan elimizde kalan kulluk vazifelerimizi ne zaman kaliteli hale getireceğiz? Bunun için bir niyet ve çabamız var mı? Her depremde haklı olarak müteahhitler suçlanıyor, malzemeden çalmış vesaire diye. Ya bizim namazdan çaldıklarımız? Ya ucuza giden sadakalarımız? Ya amacından sapmış gösteriş haline gelen amellerimiz? Ya bizim şaşalı kutlamalarımız veya gayri ahlaki hallerimiz ne olacak? Düşünelim dostlar. Caiz midir? Yani uygun mudur? Dünyalıklar nefsimize en hoş geleni, en güzeli, en kalitelisi olsun isterken ebedi kalacağımızı söylediğimiz ahiretlikler ise müteahhit malı olsun, caiz midir? Biz var ya biz az müteahhit değiliz. Artık kimi kandıracaksak? Ey can, hala erteliyor musun? Neyi bekliyorsun? Azrail'in kapını çalması mı? Hiç ölmeyeceğini mi sanıyorsun? Mal mülk için ibadetini mi geciktiriyorsun? Çalışıp para kazanınca cenneti de kazanacağını mı sanıyorsun? Ölümü bir hayal olarak mı görüyorsun? Allah'ın emirlerini terk mi ediyorsun? Şeytana mı uyuyorsun? Günah daha mı tatlı namazdan? Bir şeyleri ertelemeyi seviyor musun can? E öyleyse namazın için oyununu ertele. Namazını niye erteliyorsun? Aman daha çok gencim mi diyorsun? Sen Azrail'in bu gençmiş bunun canını almayayım dediğini duydun mu? Azrail'in yaşa baktığını gördün mü? Allah Celle Celaluhu genç olanlar ibadet etmesin dedi mi ki ibadet etmiyorsun? Sana diyorum mümin kardeşim, hala ne diye namaz kılmıyorsun? Siz hiç namaz kılan bir ateist gördünüz mü? Durun ben söyleyeyim. Elbette ki hayır, görmediniz. Çok saçma geliyor değil mi ateistin namaz kılması? Bir ateistin namaz kılması ne kadar saçma geliyorsa bir Müslümanın namaz kılmaması da o kadar saçma değil mi? Kendinize gelin. Uyanın. Uyanın kardeşlerim, uyanın. Namazlarımızı kılmaya gayret edelim. Şeytanın düğümlerini bir anda çözüp Allah'ın huzuruna koşalım. Mahşerde hesap var, hesap. Kalkamayacağımız yükün altına girmeyelim mahşerde.
Aa, ben şu kadar gün, ay, yıl namaz kılmadım, hemen başlayayım namaza diye bir lüksümüz yok mahşerde. Çünkü orada namaz yok. Ne yaparsak bu dünyada yapacağız. Gelin hep birlikte Peygamberimizin eşliğinde, anamızla, babamızla, kardeşlerimizle ve en sevdiklerimizle Kevser havuzunda sohbet, muhabbet etmek varken yanlışa düşmeyelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altın tasla Kevser suyunun başında ümmetim bekleyeceğim, oraya gelenlere ikram edeceğim buyuruyor. Günde beş vakit ezan okunuyor bizler için. Sakın aldanma. İnsanların dışında hiçbir canlının faydalanamayacağı bu güzel sese kulak verelim. Namazlarımızı kılalım. Sabah ezanının ek bir cümle okunur. Es-salatu hayrun minen nevm. Yani namaz uykudan hayırlıdır. Canlar, her türlü gaflet uykusundan uyanmak duasıyla. Bugün de sohbetimizin sonuna geldik dostlar. Dualarda unutulmamak dileğiyle Rabbim hepimizi zatına kul, Efendimiz'e ümmet, ehlibeytine yoldaş eylesin. Deprem afetinde ahirete göçmüşlerimiz için, yaralılarımızın şifası için, sohbetin tesiri için, cümle geçmişlerimiz için, Efendimizin ve ehlibeytinin temiz ve pak ruhları için, hasreten Allah rızası için. El Fatiha. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.